Türkiye'de limonata, Uludağ limonata.
Ev yapımı tadında.
Vodafone'un numara taşımada en çok tercih edilen operatör olmasının önemli bir sebebi var. Kayıtsız şartsız müşteri memnuniyeti yaratmak için durmadan çalışması. Vodafone, tüketici hakları bildirgesini sunar. Madde 3. Seçme hakkı. Özgürce seçmek herkesin hakkıdır. Vodafone, internet paketlerini sadece aylık değil, ihtiyacınız kadar internet kullanmanız için haftalık, günlük, saatlik olarak da sunar. Vodafone, herkesin hakkı.
CarrefourSA'da bu hafta çılgın bir hafta.
Hemen Carrefour hipermarketlerine gelin. Yüzlerce gülen üründen bol bol plus para kazanın. Örneğin 16 inç Eagle bisiklet alın, anında 30 lira plus para kazanın. Çılgın hafta fırsatlarını sakın kaçırmayın. CarrefourSA.
Yarım saat konuşuyorum, 2 lira ödüyorum.
Arayacağınız her numaradan önce 10.95 tuşlayın, tasarrufa başlayın.
10.95.
Tahir Bey, hikayenizle başlayalım.
Şimdi bu çikolatalı tatlı tamamen bize özgü bir lezzet. Dededen toruna yılların aile geleneği işte.
Yalnız tadı damağımı şenlendirdi. Tarifini ver diyeceğim ama.
Ah canım benim. <laughs> Çocuk işte.
Tadıyla, kıvamıyla nefis çikolatalı tatlı keyfi Danette'de.
118 33 bilinmeyen numaralar. 118 33 yani 118 33.
Mayt, mayt.
Ne var?
Eve yeni bir su filtreli süpürge gelmiş. Her şeyi içine çekiyor. Bittik biz Mayt, bittik.
Sakin ol. Biz de süpürgeler gördük. Bize bir şey olmaz.
Ama bu farklı.
Fakir Hijyen Mix. Astım ve alerjiye neden olabilecek, gözle görülmeyen bakterileri ve tozları suya hapsederek hijyenik bir ortam sağlar.
Fakir Hausgeräte.
33 yani 118 33 33.
Bütün dünya anladı. Gerçek fiyat Burger King'de. Tek menü 6.75, iki menü sadece 9.95. Burger King.
33 yani 118 33 33.
Var mı Nazo gibisi?
Hastaneler, eczaneler, çiçekçiler, hastaneler, tatlıcılar, börekçiler, kuyumcular, dövizciler. Bu mudur? Budur.
80 80.
Nutella'nın cam kavanozunun içinde neler var biliyor musun? Karadeniz'in özenle seçilmiş en iyi fındıkları. Yüksek kaliteli nefis süt ve kakao. İşte bu Nutella.
Kahvaltının yıldızına yaraşır benzersiz tarif. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Bu Mucit Mehmet. Bu da ninesi için icat ettiği yün eğirme makinesi.
Ninem çok güzel kazak örer. Ama ip yapmak zor iş. Baktım ninem yoruluyor. Ben de ona bir makine yapayım dedim. Alet tavukla çalışıyor. Buraya yem koyuyorsun. Tavuk yeme koşuyor, çıkrık dönüyor ve ip oluyor.
Türk Telekom'un yaptırdığı okullarda on binlerce çocuğumuz eğitim görüyor. Biz okullarını kurduk. Onlar hayal ettikleri geleceği kuracaklar. Bir fark yaratsak yeter. Türkiye'ye değer.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Puding Doktor Oetker'den.
Kampanyalarla uğraşmıyorum. 10.95'te kafam rahat, konuştukça ödüyorum.
Arayacağınız her numaradan önce 10.95 tuşlayın, tasarrufa başlayın.
10.95.